Şimdi bugünkü sempozyuma baktığımızda e, adli tıpla ilgili bir sempozyum var. Adli tıp uzmanları bizimle bilgilerini paylaştılar. Ama sistem içerisine baktığımızda e, engellilik raporu dediğimiz, yani son dönemde e, yürürlükte olan yönetmeliğe göre bu raporun devlet hastanelerinden veya üniversite hastanelerinden, daha doğrusu Sağlık Bakanlığı'nın yetkilendirdiği sitesinde belirlediği hastanelerden alınması gerekiyor. Bu raporlara süresi içerisinde karşı tarafın itiraz etme imkanı da var. İtiraz üzerine bu raporlar kesinleşiyor. Kesinleşen raporlar yargıya ya da tahkime gelindiğinde başvurucunun uzun bir zaman gerektirmeksizin hakkına kavuşması mümkün. Ancak sistem içerisinde baktığımızda üniversitelerin adli tıp anabilim dallarından da raporlar alındığı görülüyor. Bunun sebebi de Yargıtay uygulamasında adli tıp anabilim dallarıyla adli tıp kurumunu aynı çerçevede görmüş olması. Oysa ki bizim sistemimizde mevzuata baktığımızda e, Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği hastanelerden alınan engellilik raporları resmi belge niteliğinde iken, üniversitelerin adli tıp anabilim dallarının verdiği raporlar Hukuk Muhakemeleri Kanunu iki yüz doksan üç anlamında uzman görüşü olarak karşımıza çıkıyor. Bunların hukuk nitelendirmeleri birbirinden farklı ve değerlendirmeleri birbirinden farklı ve sürecin uzamasına neden oluyor. Bir diğeri de sistem içerisine baktığımızda bu raporların alıp başvurulduğu takdirde sigorta şirketi yapması gereken tek şey var: aktüer raporu alıp tazminatı hesaplamak. Ancak bu raporlar geciktiği için aktüer hesaplaması da sorun yaratacağı için, yani o da geciktiği için tazminata geç kavuşuyor. Oysa ki bunun belirlenebilir halde mevzuata uygun şekilde bakanlığın belirlediği hastanelerden alındığı takdirde çok rahatlıkla sigortalının veya zarar gören üçüncü kişinin tazminata kavuşması mümkün. Bugün burada bunu konuştuk.
Aslında hem sigortalılar yeri geldiğinde hem de e, sigorta şirketleri bu konuda mağdur olabiliyor, değil mi?
Evet, ikisi de mağdur. Sorun zaten burada. Bakın orada rakamlar paylaşıldı. İki, yılda iki yüz seksen sekiz bin yaralı var. Bu her yıl azalıyor veya artıyor. Bu şu demektir: iki yüz seksen sekiz bin engelli raporu demektir. Bu kadar e, kişinin hastaneleri meşgul etmesi demektir. E, yanlış yere başvurup yanlış raporlar aldığınız takdirde tekrar tekrar nitelikli iş gücünün zamanını boşa harcamış oluyoruz.
Peki bunun çözümü nedir hocam?
Çözümü Bugün işte paylaşılan son kararlardan bir tanesi bu sağlık kurulu raporlarının tamamlanabilir dava şartı olamayacağına karar vermiş Yargıtay dördüncü Dairesi yıllar sonra. Ben bu konuda üç tane makalede yazdım. Sistemi böyle kurguladığınızda size hazır gelmiş olacak. Yanlış yönlendirme de yapmamış olacaksınız. Sigorta şirketi, zarar gören üçüncü kişi e, gidip bu hastanelerden raporunu alacak. Bu rapora karşı sigorta şirketinin bir diyeceği veya itirazı varsa hakem hastaneye itiraz edecek. İtiraz üzerine verilen rapor kesinleştiği için artık yargıda bunun tartışılması söz konusu olmayacak. Böylece çok çabukça e, engellilik oranı tespit edilerek gerekli ödeme de yapılmış olacak.